Bilecik Milletvekili Sayın Yaşar Tüzün. Buyurunuz Sayın Tüzün.
Biraz gülelim Sayın Başkanım. 1, 2, 3, 4, 5. AKP'nin acınacak haline gülelim 5 kişi. Kanun teklifini veren 70 milletvekili var, 70 imza var. Hadi genel kurula saygınız yok, hadi Yüce Meclis'e saygınız yok, İmzanıza saygısınız olsun arkadaşlar. 70 arkadaşımız teklife imza veriyor ama 5 kişi burada teklifi takip ediyor. Evet Sayın Başkan, Başkanlık Divanımızın değerli üyeleri, sevgili milletvekili arkadaşlarım, görüşmekte olduğumuz kanun teklifinin birinci bölümü üzerinde Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına söz almış bulunuyorum. Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, özellikle 27. dönem parlamentosunda bir adet, bir gelenek haline gelen temel kanun şeklinde kanun teklifleri geliyor. İç tüzüğümüzün 91. maddesi gereğince temel kanun toplumun temelini ilgilendiren, yani bu ülke nüfusunun 85 milyon nüfusunun tamamını ilgilendiren kanundur. Ancak sadece 8-10 bin kişiyi ilgilendiren bir kanun teklifi ve 16 maddeden oluşan bir kanun teklifi İç Tüzük 91'i de yok sayarak temel kanun olarak getiriliyor. Değerli arkadaşlar, bu Yüce Meclis, bu genel kurul geçmiş dönemlerde, hatta 22. dönemde 1200 maddelik Türk Ticaret Kanunu kanun olarak görüştü. Kanun olarak genel kurula getirdi, maddeleri görüşmesi yapıldı ve oylaması yapıldı. 1200 maddelik. Peki niçin bu madde temel kanun olarak konmuş? Parlamentoda grubu bulunan partiler, milletvekilleri kendi aralarında bir uzlaşma sağlasın, toplumun menfaatine kanun çıkarsın anlayışıyla bu kanun maddeleri gündeme getiriliyor. Ama bugünkü siyasi iktidar bunu her zaman olduğu gibi bugün de yok sayıyor.
Bizler Cumhuriyet Halk Partisi grubunun milletvekilleri olarak geçtiğimiz haftalarda yapmış olduğumuz İçişleri Bakanlığı Komisyonu'ndaki söylemlerimizi, verdiğimiz önergelerin ne kadar önemli olduğunu şimdi daha iyi anlaşılıyor. Çünkü az önce AKP sözcüsü kanunun 6. ve 8. maddesindeki yönetmelikle yönetilir, kanuni düzenleme yapacağız diye bir önerge verdi ve Cumhuriyet Halk Partisi grubunun ne kadar haklı olduğunu burada kendi sözleriyle ifade etti. Değerli arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti İçişleri Bakanlığı Türkiye'nin en önemli bakanlığı. Türkiye'nin huzurundan, asayişinden, bu milletin can ve mal güvenliğinden sorumlu. Böylesine önemli bir bakanlığın komisyonu 5 yılda 5 defa toplandı. 5 yılda 5 defa. Yani zaten bakanlık kararnamelerle ve yönetmeliklerle yönetilir halde. Kararname çıkıyor, uygulanıyor, yönetmelik çıkıyor, uygulanıyor. İçişleri Bakanlığı gibi böylesine önemli bakanlıkta tüm yetkiyi yönetmeliğe bırakırsanız bakan gelir, yönetmelik değişir. Bakana göre yönetmelik değişir. Bakan yardımcısına göre yönetmelik değişir. Daire başkanına göre yönetmelik değişir. Genel müdüre göre yönetmelik değişir. O zaman bu yüce meclis niçin vardır? Neden vardır? Kanun koyucu hakkımızı bizler belirleyemeyeceksek o zaman bakanlık yönetmeliklerle ve kararnamelerle bu ülkeyi yönetsin. Yönetmeye kalktıkları için de maalesef Türkiye bu noktada. Değerli arkadaşlarım, tabii bu kanunun içeriğine baktığımızda 8 farklı kanunu da değişiklik yapıyor. Bu 8 farklı kanunun torba kanun haline gelmesi, yetmedi temel kanun olarak gündeme gelmesi ve yetmedi gerek komisyonda gerekse genel kurulda vereceğimiz önergelerle ilgili yine AKP grubunun red vereceğini şimdiden algılayabiliyoruz. Değerli arkadaşlar, İçişleri Bakanlığı gerçekten Türkiye'nin en önemli bakanlığı. Böylesine görev ve yetkilerine baktığımızda da bugün bakanlığın ve bakanın ne halde olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz.
Bu gerekçelerin içerisine baktığımızda özellikle bakanlığın görevlerinden bir tanesi bakanlığa bağlı iç güvenlik kuruluşlarını idare etmek suretiyle ülkesi ve milleti ile bölünmez bütünlüğünü, yurdun iç güvenliğini ve asayişini, kamu düzenini ve genel ahlakı, anayasada yazılı hak ve hürriyetleri korumak diyor. Koruyabiliyor mu? Hayır, koruyamıyor. Yine önemli görevlerden bir tanesi sınır, kıyı ve kara sularımızın muhafaza ve emniyetini sağlamak. Sağlayabiliyor mu? Hayır, sağlayamıyor. Bir önemli görevi karayollarında trafik düzenini sağlamak ve denetlemek. Denetleyebiliyor mu? Hayır, denetleyemiyor. Suç işlenmesini önlemek, suçluları takip etmek ve yakalamak. Yakalayabiliyor mu? Hayır, yakalayamıyorlar. Her türlü kaçakçılığı men etmek ve takip etmesi gerekiyor. Takip edebiliyor mu? Hayır, edemiyor. Yurdun iç politikasına, il ve ilçelerine genel ve özel durumları ile ilgili değerlendirmeler yapmak ve Bakanlar Kurulu'na teklifte bulunmak diyor. Bakanlığın Bakanlar Kurulu'na bugüne kadar bir teklifte bulunmadığını tespit etmiş bulunuyoruz. Dolayısıyla bunu da yapamadıkların en somut örneğidir. Şimdi bunları yapamayan bir siyasi iktidarın uzantısı Sayın Bakan'ın Süleyman Soylu'nun o makamda oturmasının hiçbir anlamı yok arkadaşlar. Varsa var deyin. 2016 Anayasa değişikliği referandum döneminde iktidar partisi mensupları ve o dönemin başbakanı, cumhurbaşkanı biz bu değişiklikle artık bakanların siyasi olmasını, siyasi partilerin grup toplantılarına, mitinglerine, örgüt toplantılarına katılmaması gerektiğine inandığımız için bu değişikliği yapıyoruz demişti.
Artık bakanlar tarafsız olacak. Her siyasi partiye, her vatandaşımıza, her belediye başkanına aynı yakınlıkta, aynı uzaklıkta olacak demişti. Referandumda bunun üzerine bir kurgu yaratıp söylemlerinize ve eylemlerinize devam ettiniz. Şimdi geldiğimiz noktada başta İçişleri Bakanı olmak üzere hangi bakan partisinin etkinliklerine katılmıyor, hangi bakan siyasi söylemde bulunmuyor, hangi bakan siyasi eylemde bulunmuyor arkadaşlar? O zaman siz bu milleti kandırdınız. Ama artık kandıramayacaksınız. Seçim yaklaştı. Önümüzdeki ilk 6 ay içerisinde bu iktidarın değişeceği kamuoyu tarafından çok iyi bilinmekte ve önümüzdeki süreçte Millet İttifakı iktidarında, Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında bunların hiçbiri yaşanmayacağını, Türkiye'de barışın, huzurun ve özgürlüklerin yaşanabileceği bir ülke olacağını,
Buyurunuz efendim.
güçlendirilmiş parlamenter sistemde buluşmak umuduyla yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum.